Sayın Başkan, Sayın Genel Kurul, sevgili halkımız, hepinizi saygıyla selamlıyorum. 2023 yılı bütçesinde Diyanet Kurumu ile ilgili partim adına söz almış bulunuyorum. Diyanet'in 2023 yılı bütçesi %117 artışla 35 milyar 910 milyon 653 bin TL'ye çıkartıldığını görüyoruz. Bu ne demek oluyor? 4 kişilik bir aileden, her aileden cebren yaklaşık 1700 Türk lirası civarında bizden para alınıyor demek. Tüm Türkiye vatandaşlarından hangi inançta olursa olsun bu haksız ödemenin alınması <clears throat> bir zorbalıktır. Bir Alevi kendisine hizmet etmeyen Diyanet'e bu parayı neden versin? Bir Hristiyan vatandaş kendini aşağılayan, yok sayan bu Diyanet'e ekmek parasını niye versin? Türkiye'de 4500 özel öğrenci yurdu var ve bu yurtların en az 3350 tanesi çeşitli cemaatlere bağlı yurtlar. Cemaatlerin yurdunda kalmak istemeyen öğrenciler hiçbir yerde barınamıyorlar ve sokağa terk edilmeye hala devam ediyorlar. Diyanet, bu kadar bütçe peki Diyanet'e neden veriliyor? Yine kız ve erkek çocuklar tecavüze uğramaktan korunamıyorlarsa bu bütçeyi Diyanet hak ediyor mu? Yeni Enes Karalar daha canına kıysın. Yine kız çocukları bu sapkın cemaatlerin elinde 6 yaşında nikah kıyılsın, erkeklerin elinde oyuncak edilsin diye mi veriliyor bu bütçe? Arapçılık geleneği din diye kadınlara ve yoksullara dayatılsın diye mi veriliyor bu bütçe Diyanet'e? Bu sapkın anlayışlar hala din diye okullarda, camilerde öğretilsin diye mi veriliyor? 30 kişilik sınıflarda 60 kişi okumaya çalışıyor. 60 bin kişilik camilerde 30'u 60'ı aşmayan cemaatler var iken acaba hangisi ihtiyaç? Sayın Genel Kurul, hem anayasal olarak hem de evrensel ortak insani değerler, hem hukuk açısından hem de bizzat dinin ana kaynaklarınca net bir şekilde olan ilkeye göre devletin dini olmaz olamaz. Yönetimde esas olan ortak akıl ve istişaredir. Yani yönetime olabildiğince tüm halkın aktif katılımıdır esas olan. Devletin dini de, imanı da, yasası da, kutsalı da sadece ve sadece adalettir.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin anayasası gereği devletin tüm inançlara eşit mesafede olması gerekmektedir. Devletin bir birimi olan Diyanet'in halkın tüm kesiminin Hanefi, Şafii, Caferi, Hristiyan, Yahudi, Alevi, Ezidi, ha inançlı inançsız tüm vatandaşların cebinden ödediği vergilerle çalışan Diyanet, herkesin malumu olduğu üzere sadece devletin Sünni Hanefi mezhebini, parantez içinde şunu ilave etmek istiyorum, o da sarayın fetvacısı olmayı reddettiği için 80 yaşlarında zindanlarda katledilen İmam Hanefi'nin çizgisi değil, halkı saraylara, kadınları da erkeklere köle edindirmeyi esas alan bir mezhepçiliği benimseyerek faaliyet sürdürmektedir Diyanet. Diyanetin varlığı anayasaya aykırı olmakla birlikte tüm vatandaşlarımızdan alınan vergilerle var olan Diyanet'in tek bir mezhepçi devletçi görüşünü esas alarak bu bütçeyi kullanması dinen helal midir ve anayasal dayanağı nedir? İnanç gönüllülük üzerine kurulu değil midir? Bugün Diyanet'in bütçesine parasını, vergisini vermek isteyenler için bir referandum yapılsa bu bütçenin rızasız bir şekilde zorla alındığı ortaya çıkacaktır. Peki onlarca farklı kesimden alınıp sadece tek bir yere kanalize edilen bu bütçe hangi dine, hangi kaynağa göre caiz ve helal bir bütçedir? Saray mollaları ve Diyanet Başkanı bunun cevabını verebiliyorlar mı? Bundan da önce varlığı ve faaliyetleri zaten anayasal olarak da dinen de sorunlu olan bir kurumdur. Farklı inançlardan ve inançsızlardan alınan vergilerle devletin tek bir görüşün dayattığı tekçi inanç kalanına harcanması, pek çok bakanlıklardan fazla dev bir bütçenin din adına iktidarın tekçi saray dininin kullanımına sunulması helal ve hakkaniyetli değildir. Bir din istismarıdır ve suçtur. Sevgili arkadaşlar, çocuk ve kadın tecavüzleri ve ölümleri ile uğraşa dururken en son yine bir gazeteci arkadaşımızın ortaya çıkardığı bir kız çocuğunun 6 yaşında nikahlandırılıp ailesi tarafından nasıl istismara yollandığını ürpererek gördük, takip ettik. Olay kamuoyuna yansıdığında vicdanlara ağır gelen vehametinden dolayı doğru mudur, değil midir diye elbette hepiniz gibi araştırma ihtiyacına girdim.
Ülkemizde Allah'tan cesur ve iyi gazeteciler var ve gerçekleri ifşa etmeye devam ediyorlar. Timur Soykan'la görüştüm ve belgelerden de emin olduktan sonra ilk olarak 23 Mayıs'taki duruşmada davaya müdahil olacağımı açıkladım. Ve derhal Adalet Bakanı'na, Kültür ve Turizm Bakanı'na, Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı'na ve Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay'a soru önergeleri verdik ve bu duruma bir cevap bekliyoruz. Aile ve Sosyal Politikalar Bakanı Sayın Derya Yanık'ın bir sözü: kadına şiddet, çocuk istismarı, çocuğa yönelik ihmal ve istismar vakaları siyasetin konusu değildir dedi. Kendisi bir kadın ve bir bakan olarak doğrusuyla yanlışıyla elbette bazı adımlar atmış olabilir ve farklı endişeler taşıyor olabilir. Ama şu çok iyi bilinsin ki bizler sadece buraya el kaldırıp el indirmek için gelmedik. Tam da bu olayların takibini yapmak, çocukların çıkaramadıkları sesi olmak, kadınların çığlıkları için buraya geldik. Bu çocukların, kadınların, gençlerin hakları için, sesleri için, acıları için zaten biz buradayız. Elbette ki bunu konuşacağız. Yaşamları dinciliğin, geleneğin ve modernizmin cehennemine kurban edilmesinler diye bizler buradayız. Elbette ki bu korkunç olaylar tüm partilerin, inançların üstünde ele alınmalı ve çocuklarımızın, kadınlarımızın yaşamı güven içinde olması için politikalar üretilmeli elbette. Ama şu bir gerçek ki bu sapkın güruhlar ve bu anlayışlar bu iktidar eliyle güçlendirildiler, beslendiler ve itibarlı hale getirildiler. Çocuk istismarı ve tecavüz hiçbir ideoloji ve mahalleye malzeme edilmeden amasız bir şekilde sonuna kadar üstüne gidilmesi gereken bir insanlık suçudur. Kabul edilen iddianame sonrasında ortaya çıkan vahim iddialardan bağımsız bir şekilde ifade etmek isterim ki, sapıklara kılıf sunan, kirli ve karanlık zihniyetlerden beslenen yapılarda yaşanan intiharlar, istismar ve tecavüzler asla münferit olaylar değildir. Yapısal ve zihinsel bir sorun vardır. Organize ve seri işlenen ve maalesef tarih boyunca iktidarların çanak tuttuğu Ya da göz yumduğu suçlardır bunlar ve gerekeni yapılmalıdır. Soruşturmalar çok yönlü ve kapsamlı yapılmalı, iddiaların titizlikle araştırılması, suçu üreten, teşvik eden, yönlendiren, göz yuman tüm faillerin ortaya çıkarılması gerekmektedir. Aynı zamanda soruşturma süreçlerinde hem soruşturanların herhangi bir mahalli baskısı altında olmadan adil ve özgür olarak işin takibini yapmaları gerekmektedir. 22 Mayıs'taki duruşmanın gerçekleşeceğini öğrendiğimiz davanın sadece takipçisi değil, davaya müdahil olarak da tüm gerçeklerin ortaya çıkması ve suçluların hak ettiği cezayı alması için elimizden geleni yapacağız. Bir konu içimizi yakarken ortalığı velveleye verenler konuşmamızı istemiyorlar ve bizleri tehdit ediyorlar. Bazı hoca kılıklılar çıkmışlar, bir fasık haber getirirse ona inanmayın diyorlar diye olayın üstünü örtmeye çalışıyorlar. Bu hoca geçinen...
Buyurun.
Teşekkür ederim. Bu hoca geçinen sahtekarlar yıllardır bizzat benim de adımı vererek iftiralar attılar, hedef gösterdiler. Nice değerli şahsiyetlere de aynı çirkin saldırıları yaptılar. Şimdi kalkmışlar kutsal aile ve din düşmanlığı safsatalarıyla olayı örtbas etmeye çalışıyorlar. Konuşmamı bitirirken acil olarak şunu da ifade etmek istiyorum. Elbette madenlerde canlar yitecek, yok konuşmayın. Kadınlar katledilecek, ses çıkarmayın. Kurslarda erkek çocuklara tecavüz edilecek, din düşmanlığı yapmayın diyeceksiniz. Kız çocukları daha ağzı süt kokarken erkeklere peşkeş çekeceksiniz. Tepkimizi gösterince bunlar İslam'a saldırıyor diyeceksiniz. Size kalkıp dinimiz şöyle, dinimiz böyle diyecek değilim. Herkesin dini kendine, herkes kendine layık olan bir dini yaşıyor. Benim size diyebileceğim tek şey sizin
Evet.